Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem görüntüsüyle hem de tadıyla nefis bir salata tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için 7-8 tane patatesi ben düdüklü tenceremde haşlıyorum. 5 dakika haşladım. Sizler istediğiniz gibi haşlayabilirsiniz. 4 tane havucu rendeledim. Tavama aldım. Üzerine biraz sıvı yağ gezdirdim. Hafif böyle yumuşayana kadar havuçlarımı kavuruyorum. Havuçlarım biraz yumuşadı. Ocağımın altını kapattım. Patateslerimi eziyorum. Haşlanan patateslerimi. Üzerine kavurduğum havuçları ilave ediyorum. Bir demet dereotu ince ince doğranmış. Yarım demet maydanoz ilave ediyorum. Bir tane limon suyunu sıktım. Limon suyu ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Tuzuna bakıp damak tadınıza göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber ama hepsi silme. Yine 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber kullandım. Karıştırıyorum. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz damak tadınıza göre. Arttırıp çıkartabilirsiniz kullanmak istemediğiniz baharatları. Tart kalıbıma jelatin yerleştirdim. Üzerine hazırladığım salatamı koyuyorum. İyice bastırdım. Mutlaka iyice bastırın. Kenarlarını düzelttim. İyice bastırdım. Şimdi servis tabağıma ters çevireceğim. Üzerine bir tabak aldım. Çevirdim. Şu anda çok sıcak. Biraz bekliyorum. Biraz soğusun. Ondan sonra kalıbımı çıkaracağım. Biraz soğudu. Kalıbımı çıkartıyorum. Zaten kolayca çıkıyor kalıbımızdan. Üzerindeki jelatinini aldım. Böyle 5-6 kaşık süzme yoğurt kaseme aldım. Üzerine de biraz tuz ilave ediyorum. Ve iyice karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Salatamın üzerine yoğurdumu yayacağım güzelce.
Kaşıkla yayıyorum. Biraz sıvı yağ ve biraz toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kadar ilave ettim. Yağım hafif kızdı, bakın kaynamaya başladı. Aldım. Yoğurdumun üzerine yağımı gezdiriyorum. Kürdanla üzerine çiziyorum. Tekrar bir daha çiziyorum. Çizdiğim yerlere toz kırmızı biber ve nane ile süsleyeceğim. O yüzden bu şekilde ayarladım. Birer tane atlayarak nane serpiyorum. Bakın bu şekilde. İsterseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Ya da sadece kırmızı toz biberle de süsleyebilirsiniz. Ben ikisini de kullandım. Ortasına da dereotu koydum. Üzerini sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli, nefis bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Görseliyle de çok güzel. Bir pastayı andırıyor ama bir salata. Gün sofralarınıza da çok yakışacak. Ben de arkadaşlarım için hazırlamıştım. Sizler için orada kestim. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.